Merhaba arkadaşlar, hatırlarsanız güzel bir ambulans puzzle'ı yapmıştık beraber. Şimdi ben onları tekrar topladım, kutusunun içine koydum. Bakalım bugün hangisini yapacağız? Neler vardı önce bir hatırlayalım mı? İşte burada bir uçak var, tosbağa arabamız var, gemi var, tren var, bir de dozer vardı. Hmm, ben bugün uçağı yapmak istiyorum. Hadi bakalım, şimdi önce kutumuzu açalım. Ve bütün puzzle'ları dökelim. Şimdi bunları da biraz karıştıralım. Şöyle karıştıralım, karıştıralım. Hep dikkat etmemiz gerekiyor. İpuçlarını takip edeceğiz, tamam mıyız? Hazır mısınız? Şimdi ilk bakalım aldık. Bunda neler varmış? Bir bulut. Mm-mm. Uçağımızın rengi beyazdı. Bundan bir şey çıkartamadım şu an. Hemen bunu kenara koyuyorum. Evet, bu uçağın bir parçası. Üstünde camı var. Hemen bunu şöyle yukarıya bakacak şekilde almış. Şimdi diğerini alalım. Ne varmış burada? Bu kepçe. Bu olamaz. Aa, buldum. Burada bir bulut ve beyazlık var. Bence bu da bununla alakalı. Şöyle koyuyorum. Diğerine geldim. Bu deniz, bu ambulans olabilir. Ay, ben bundan da bir şey çıkartamadım. Bakalım bu. Belki bu olabilir, evet. Şimdi şunu alalım. Bunda ne var? Bulut var. Tren rayı olduğuna göre bu da değil. Hmm, güneş. Bak, bu güneşi nereden hatırladım? Hemen yardım için resmimize bakıyorum. Gördünüz mü? Burada bir güneş var. İşte bu güneşi hemen hatırladım. Dedim ki bu uçağın resminde vardı. O yüzden bu yukarıda bir yerde olduğuna göre diğerlerine... Ah, hemen çıktı bunun parçası da. Bakalım. Bunun yanına koyarsak böyle olur mu acaba? Hı-hı. Çok uyumlu olmadı. Bu iyi oldu. Şimdi buna bakalım. Evet, burada da bir beyazlık var. Bu da uçakla alakalı. Ama uçağın şurası galiba. Şimdi çevirelim.
Evet. Evet, bu da onun parçası. Ambulans, uçak. Uçağımızın üstünü bulduk. Bu bize çok yardımcı olacak. Öyle sanıyorum. Hemen bakalım. Şimdi bu çizgilerin birbirini takip etmesi gerekiyor değil mi çocuklar? Öncelikle bu da buraya geldi. Evet, bakın bir bölümü tamamlandı sanki. Üç parçasını yerleştirdik. Hatta dört parçası oldu. Evet. Bu yolları nereye koymalıyız? Hemen bakıyorum. Bu da bunu tamamladı. Bu burada demiştik. Uçağımızın burnu. Evet, işte böyle bak, şimdi oldu. Bu parçasını yerleştirdik. Bir tanesi kaldı galiba. Hangisi varmış? Bu da yine buranın. Hemen çeviriyorum. Ne yaptım? Bütün parçaları birleştirmeye çalışıyorum. Bunları böyle yerleştirdiğimde nasıl çıktı bakalım? Bunu döndürmemiz gerek. Evet. Ben de diyorum deminden beri bir tuhaflık var bunda. Şimdi oldu. Uçağımızı tamamladık. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar. Hepsi tamam oldu şu anda. Ağacımız. Bakın güneşimiz burada. Aynı resimde olduğu gibi. Hı hı. Hop. Aynısı. Hemen bunu topluyorum. Çünkü oyuncaklarımızı tekrar toplamalıyız. Arkadaşlar uçağımızı yaptık. Bir sonraki videoda yine görüşmek üzere, bakalım sırada hangisi var. Lütfen kanalımıza abone olun. Daha eğlenceli neler istersiniz bunları da bize yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Bye.